Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın ilk tarif videosuyla baş başayız. Sizlerleyiz. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Bugüne özel bir tarif vereceğiz. Geçen sene Ramazan ayında bana belki binlerce kez gelen bir tarif vardı. Neydi? Biberli ekmek. Bir biberli ekmek yapmıştık. Gerek Instagram'da olsun, gerek YouTube'dan olsun her yerden böyle biberli ekmek fotoğrafı geliyordu. O yüzden bugün dedim ki geçen sene Ramazan'da en çok yapılan tarif yine bu yıl Ramazan'ın ilk tarifi olsun istedim. Ondan dolayı mutfağa girdim ve çok güzel, yumuşacık, pamuk gibi bir biberli ekmek yapacağız. Tabi Ramazan'da biberli ekmeği yaptığınız zaman böyle işte cayır cayır yanacağız falan filan ama olsun, seviyoruz. Ben bu videoyu erken çekiyorum. İlk video olduğu için birkaç gün öncesinden çekeyim dedim. Ramazan'da da böyle sofranın başında iftar yapacağımız zamanlar gelecek. Ben bugün yapacağım. Yarın sabah da akşam olduğu için yemeyeceğim. Yarın sabah da kahvaltıda bunu afiyetle yiyeceğim. Hazırsanız Ramazan'ın ilk tarif videosuna başlıyoruz. Önce hamurumuzun malzemelerini sayarak başlıyoruz. 2 su bardağı sütümüz var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var. 1 paket yaş mayamız var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 1 yemek kaşığı tuzumuz var. 1 tane yumurtamız var. Yaklaşık 5 su bardağı kadar da gene hamurumuzun durumuna göre bakacağız. 5 su bardağı kadar da un kullanacağız. Önce 2 bardak oda sıcaklığı, unutmayın. Oda sıcaklığında olan sütümüzü ekliyoruz. Şimdi tamam. 2 kaşık şeker ekliyorum. Sonra bir paket mayamız var. Bir paket mayamızı, bu arada yatsı ezanı okunuyor. Şöyle içine parçalayarak atıyorum. Ve bunu böyle güzelce şekerle iyice mayayı burada şöyle bir çözümlüyorum. Mayamızı güzelce böyle erittik. Hiç elinize gelmeyecek, bilginiz olsun. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra bir tane yumurtamız var, onu kırıyoruz. Sonra 4 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Son bir bardağı, 5 bardak dedik ama hamurun durumuna göre ekleyeceğiz. Belki gerek kalmaz. O yüzden 4 bardak unumuzu buraya ekliyorum. Bir yemek kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Sonra yardımcımıza olayı devrediyoruz. İyice şimdi bunu böyle güzelce karıştırıyoruz.
Sevgili dostlar, tam 5 su bardağı un kullandık. Sonradan bir bardak daha ekledim. Bilginiz olsun. Siz hamurun kıvamını dediğim gibi böyle son bir bardağı eklemeyip o şekilde bırakın. Eğer ölçü fazla olsun istiyorsanız çarpı 2 yapabilirsiniz ölçüleri, bilginiz olsun. Bakın hamur kıvamımız şu olacak. Bastırıyorum, elime yapışmıyor. Bastırıyorum, elime yapışmıyor. Olay tam olarak budur. Şimdi ne yapacağım? Bunu şuradan alıyorum. Şuradakileri bir alalım. Şuradan şunu bir şöyle çıkaralım. Şöyle. Şöyle bir toparlayalım. Sonra bunu böyle yaklaşık bir 45 dakika mayalanmaya gönderiyoruz. Ağzını streçliyorum. Bilginiz olsun. Hamurumuz tam 45 dakikadır mayalanıyor. Bak. Bak Allah rızası için bak. 2 katı mı olmuş, 3 katı mı olmuş, kaç katı olmuş bak. Bak hemen şimdi şu streçi şuradan şöyle bir açalım. Heh, bak şimdi. Bak şimdi bunu nasıl yemeyeceğim bak. Nasıl olmuş? Olmuş mu? Yapabilmiş miyim?
Güzel.
Evet, şöyle bir bastıralım. Olay budur. Şimdi bunu şöyle şuradan güzelce toparlıyoruz ve şöyle bir tepsimiz var. Bu tepsimizin, kare tepsimizin içine ister yağlayıp koyabilirsiniz, İsterseniz böyle bir yağlı kağıt, fırın kağıdı koyup direkt içine koyabilirsiniz. Paşa gönlünüz nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir alalım. Hamur burada. Şimdi hamurumuzu bu tepsiye iyice böyle güzelce yayıyoruz. Hamurumuzu böyle güzelce tepsiye yaydık ve şöyle üzerine bastırıyoruz. Her yere eşit yayıldığına, eşit bir yükseklikte olduğuna bakıyoruz. Ondan sonra bunun böyle üzerine tekrardan bir sofra beziyle örtüyoruz. Ve biz iç harcını hazırlarken burada yaklaşık böyle bir 5-6 dakikada, 10 dakikada mayalanmış olacak. Şimdi biberli ekmeğimizin harcını hazırlayacağız. Biber salçamız var, domates salçamız var, susamımız var, zeytinyağımız var, baharatlarımız var. Bir tane de soğanımız var. Şimdi soğanı şöyle robotta çekeceğim. Daha önceki tarifimizde pişirerek yapmıştık. Bu sefer pişirmeden yapıyoruz. Böyle kolay, hemen hiç böyle pişirmekle zaman kaybetmeyip hemen hazırlayabileceğiniz bir şey de olacak. Bu arada cevizimiz de var. Onu da söyleyeceğim. Şimdi şunu bir çekelim.
Evet, istemiş olduğumuz şey budur. Böyle olabildiğince küçük parça halinde olsun istiyoruz. O yüzden şimdi şöyle bir kabımız var. Onun içine alıyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Domatesi hiç eklemeyip direkt biber de ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Bu da tamam. Daha sonra zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağının bol olması lazım. Şöyle bir bu kadar bir koyalım. Sonra tekrardan bakacağım. Sonra ceviz ekliyorum. Yaklaşık bir 150 gram kadar, yani bir su bardağı civarında bir ceviz ekledim. Sonra susam ekliyorum. Bu da tamam. Daha sonra pul biber ekliyorum. Hafif bir kimyon ekliyorum. Yakışır buna. O yüzden şöyle bir kimyon ekliyorum. Yeter bu kadar. Sonra bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Ve harcımız hazır. Sonradan biraz daha zeytinyağı ekledim. İşte bu kıvamda olacak. Biraz da böyle sürülebilir kıvamda olacak. Olayımız tamamdır. Şimdi artık hamurumuzun üzerine bunu serebiliriz. Şöyle açalım. Bu tamam. Mis gibi olmuş hamurumuz. Şimdi böyle parça parça koyalım. Sonra bunu yayacağız. Vallahi akşam akşam yemeyeceğim dedim. Ama şimdi bunu gece nasıl yemeyeceksin? Ha? Nasıl yemeyeceğim bunu şimdi? Söyle.
Uykumdan uyanıp yersin diye korkuyorum.
Vallahi bu var ya, kapı kilitleyip yemelik yemek. Öyle bunu yerken kapıyı mapıyı kilitleyeceksin, kimse girmesin içeri. Hah, bu öyle bir yemek bu. Şimdi bunu mis gibi. Önce şöyle bir güzelce bunu her tarafına bir yayalım. Ama mis gibi kokuyor ya. Bakar mısın ya?
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Vallahi mis ya. O zeytinyağı, soğan, ceviz, susam, hepsi böyle bütün kokular bir arada. Şimdi biz bu harcımızı bunun her yerine güzelce yayıyoruz. Gördüğünüz gibi ustama dedim ki ustam o ekmeği böyle kıpkırmızı yapıp benim dedim ateşimi çıkarır mısın? Aha da işte çıkarırım. Aha böyle işte. Beyaz yer kalmayacak bak. Bak şimdi gördün mü? Her yerine güzelce bunu yaydık. Şimdi ne yapacağız? Bunu 180 derece fırına gönderiyoruz. Kaç dakika pişirdiğimi çıkardığım zaman söyleyeceğim.
Amanın da amanın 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 amanın. Şimdi Allah rızası için bana söyle. Bunu nasıl yemeyeceksin? Açıkla.
Senin yüzünden yemeyeceğiz.
Bak şu an saat gecenin 11'i.
Gecenin 11'inde.
Biz bunu yaptık ama yemiyoruz. Neden yemiyoruz? Sabah kahvaltıda yiyeceğiz diye yemiyoruz. İstesek otursak şimdi bunun yarısından çoğunu yerim. Ben net söylüyorum, bunun yarısını yerim. Ama yemeyeceğim yani. Niye? Çünkü sabaha motive oldum ben. Böyle kahvaltılarımı hazırlayacağım. Kahvaltımı hazırlayacağım. Bol soslu zeytinimi hazırlayacağım. Peynirimi çıkaracağım. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Bunu da yanında yiyeceğim. Şunun görüntüsüne bak. Elin ayağın titremedi şimdi, doğru söyle. Kıpkırmızı bak, bembeyaz, hiçbir yer yok. Üstünü örtüyoruz. Uykuya daldırıyoruz. Ufaktan da böyle bir sallayabilirsiniz bunu. Uyusun. Tamam mı? Mışıl mışıl uyusun. Böyle sallayın bunu. Uyusun. Sabah kalkıyoruz. Bunu gömüyoruz. Efendim herkese günaydınlar, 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 günaydınlar. Hayırlı sabahlar. Şu an saat 06:58. Çok bağırarak konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Ezgi uyuyor çünkü. Çok heyecanlıyım. Yemin ediyorum bunun hayaliyle yattım. Bak ciddi söylüyorum. Şunun hayaliyle yattım ya. Yani sırf gece 11'de bunu yememek için kendimi zor tuttum ya. Bak. Bak şunun güzelliğine bak. Allah rızası için şunun güzelliğine bir bak. Şimdi bunu nasıl yemeyeceksin? Bana bir açıkla. Peynir çıkarttık. Zeytinimizi sosladık mis gibi. Mermilerimiz burada. Domates salatalığımız burada. Biberli ekmeğimiz burada. Yumurta kıracaktım ama dedim ki yumurta kırarsam biberli ekmeği az yerim dedim. Ondan dolayı yumurta kırmadım. Yoksa yumurta da kıracaktım. Ondan mütevellit şöyle bir bunu güzelce bir şöyle keselim. Heh, hala yumuşacık. Tabii ilk yaptığınızda yerseniz daha yumuşak olur, pamuk gibi olur. Şimdi biz bir gece beklediği için normaldir. Çok önemli bir şey değil. Şöyle keselim. Pamuk ya. Bildiğim pamuk ya. Hani yün yorgan var ya, o işte. Başını koy yat ya. Mis gibi bak. Dur bakayım. Çıkarabileceğim mi? Şu altta kopmayanlar var. Şöyle bastırıp. Evet. Şöyle bir iki dilim alalım. Şöyle bir dilim alalım. Bak şimdi. Gördün mü içine? Mis gibi mis. Şöyle bir dilim daha alalım. Aha.
Pamuk ya. Bildiğim pamuk ya. Vallahi billahi pamuk ya. Şimdi sevgili dostlar, bugün günlerden 9 Nisan 2021 ve şu an saat 07.00 oldu. Yani bak 07.00. Dün akşam yapmış olduğumuz biberli ekmek nasıl yapılır, biberli ekmek nasıl yenir kısmını ertesi gün sabah kahvaltıda gösteriyorum. Ondan mütevellit şöyle pamuk gibi bir biberli ekmeği aldım. Şöyle bir kokluyorum. Mis, mis gibi kokuyor. Ve izninizle güne güzel ve büyük bir lokmayla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sesim böyle burundan konuşuyormuşum gibi olabilir, bilginiz olsun. Ben böyle sabah 6'da da kalksam, 5'te de kalksam her an böyle kahvaltıya oturabilir vaziyette uyanıyorum. Hani böyle işte afyonum patlamadı, işte bir kahve içeyim, bir çay içeyim, kendime geleyim falan filan. Ben de öyle bir durum yok. Kalkar kalkmaz direkt yeme potansiyeline sahip bir insanım. O yüzden bu lokmayı sizler için yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir salatalık atalım. Bir domates atalım. Bir de kendi yaptığım yeşil zeytinden atayım. Siyah da ben yaptım bu arada. Vallahi fena. Hala yumuşacık. Vallahi ben biraz bayatlar diye düşünmüşüm açıkçası. Ama hala yumuşacık ve çok lezzetli. Bir de biber atalım. Oo. Güzel. Allah süper. Şimdi geçen seneki biberli ekmek tarifimizle üst harcını pişirerek yapmıştık. Bunda ise hiç böyle üstündeki harcı pişirmenize gerek olmadan yaptık ve bu arada ben de ilk defa üst harcını pişirmeden yaptım biberli ekmeği. Şöyle Soğanlar mesela tam pişirmediğimiz için hafif, çok hafif bir şekilde dişe geliyor. Güzel bir şey. Yani rahatsız etmiyor ama pişmiş olarak yapmakla pişmemiş olarak yapmak arasında çok böyle ahım şahım bir fark yok. Yani hani o üstündeki harcı pişirmeden de yapabilirsiniz. Hiç pişirmekte zaman kaybetmeyin. Vallahi bildiğim pamuk ya. Ceviz zaten bomba olmuş. Ceviz harbiden bomba olmuş. Hamur yumuşacık. Hiç böyle sertleşme falan yok. Cevizleri mutlaka küçültün. Dişe geliyor, çok lezzetli böyle. Valla sabah sabah da var ya. Mis gibi gidiyor ya. Mis. Vallahi çok beğendim. Bu arada <clears throat> isterseniz ben uğraşmak istiyorum derseniz eğer böyle yuvarlak yuvarlak yapıp bir önceki tarifimizdeki gibi tepsiye dizip üzerine koyabilirsiniz. Ama tabii o zaman kaybı. Böyle yayın. Mis gibi olsun ya. Salçaya hiç, yani salçalı harcı hiç kekik koymadık. İsterseniz biraz da kekik katabilirsiniz. O tamamen size kalmış. İsterseniz peynir de koyabilirsiniz. Şimdi tabii yanına niye şalgam içmiyorsun diyeceksiniz. İçerim. Sıkıntı yok. Kahvaltıda şalgam içiyorum zaten. Instagram hikayelerden takip edenler biliyor. Bugün içmeyeyim dedim ya.
Ama harbiden yumuşacık. Bir tane turşu atalım. Bir tane salatalık atalım. Bir tane domates atalım. <clears throat> Şimdi bu yemek kısımları ile ilgili bana yorumlar yazıyorsunuz. Bir kitle var diyor ki abi yemek kısmın, mesela en son tavuk videosunda yazmışlardı. Abi bu yemek kısmın çok uzun olsun. Biz de sofrayı kuruyoruz seninle beraber sanki karşılıklıymış gibi oturup yiyoruz diyor. Yani ben yemek yapmayı yemek yemek kadar seviyorum. O yüzden yemek kısmı da milliyiyici yani ismimiz. O yüzden uzun oluyor. Gerçekten hani bazen böyle işte ya gerçekten bunları yiyor musun falan filan gibisinden yazıyorsunuz. Vallahi yiyorum işte. Gördüğünüz gibi sabahın altısında kalktım. Kahvaltıyı hazırladım. Poğaçayı bak 3. dilimdeyim. Şunu da yiyeceğim 4. dilim. Belki 2 dilim daha yiyeceğim. Bildiğiniz pamuk yani bak. Allah mis gibi gidiyor turşuyla. Fena ya. Zeytinden de atalım. Şöyle suyuna da batıralım. Turuncu turuncu da. Nasıl yemeyeceğim bunu? Hı? Bunu nasıl yemeyeceğim şimdi?
Bu arada şunu söyleyeyim. Tabi Ramazan bu bizi yakar falan filan diye düşünmeyin. İşte böyle iç harcı, yani üzerindeki harcı işte böyle çok baharatlı falan değil. Gayet ideal yani, hafif. Gönder gelsin. Sevgili dostlar, ben yemeğe devam edeceğim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İstemiş olduğunuz tarif varsa da aşağı yorumlar kısmına belirtmenizi rica ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bak ekmeğe bak, kıpkırmızı bak. Allah rızası için bak. Amanın da. <laughs> Şimdi eksik uyanıp gelecek, ne yapıyorsun sen? Amanın bak. Şu kırmızına bak bak. Fena ya. Vallahi fena. Olayımız tam olarak budur. Mis. Vallahi yiyeceğim. Efsane olmuş. Hadi çayımı tazeleyeyim. Sonra ben devam edeyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tarifin detaylı kısmını aşağıya açıklamaya yazıyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize popüler davranın. Pamuk.